Herkese merhaba gençler. Bugün sizlere periyodik tabloda değişen özelliklerden bahsedeceğim. Özellikle işte soldan sağa doğru gittikçe, aşağıdan yukarıya gittikçe, yukarıdan aşağıya doğru indikçe, işte şu şu özellikler nasıl değişir gibi sorularda gerçekten saniyelik çözümler bize sunuyor bu kodlama. Çok çok güzel, işinize yarayacak bir kodlama diyorum. Hemen geçelim. Şimdi periyodik tablomuzu gördüğümüz zaman kesinlik istemeyen sorularda genellikle artar, artar, azalır şeklinde yorum yapabiliriz. Tabii ki en son istisnalarımız var. Onları da buraya ekleyeceğim. Şimdi periyodik tablomuzun ortasına bir tane böyle kocaman acemi yazıyoruz. Acemi. Şimdi burada sesli harflerimiz kimler? A, E ve I. Bu sesli harfleri şu şekilde sağ yukarıya doğru bir ok işaretiyle yukarıya çekiyorum. Şimdi sessiz harflerimiz neler? C ve M harfleri. Bunları da şöyle sol aşağıya doğru paralel bir şekilde indiriyorum. Şimdi bu paralel indirdiklerim oklar şöyle aklımızda kalacak. Aşağıdan yukarıya doğru, soldan sağa, aşağıdan yukarıya, soldan sağa, aşağıdan yukarıya, soldan sağa. Aynı şekilde şu aşağıya indirdiğim oklarda sağdan sola, yukarıdan aşağıya, sağdan sola, yukarıdan aşağıya. Şimdi bunu aynı fizikteki vektörler gibi düşünebilirsiniz gençler. Hani fizikte de şu şekilde vektörlerin bunların birleşim kesişim noktaları vardır. Şu şekilde bir ortadan vektör çizeriz ya, mantık bu şekilde aklınızda kalabilir. Şimdi bu harflerimiz bize neyi ifade ediyor onları yazalım. A dediğimiz şey gençler ametalik aktiflik, ametalik aktiflik, aynı zamanda asitlik ifadesini bize verecek. E'ye geliyorum. E dediğimiz elektron ilgisi, elektronegatiflik, elektron ilgisi ve elektronegatiflik. I, iyonlaşma enerjisi. İyonlaşma enerjisi dedim. C dediğim şey çap, atom çapı. M de metalik aktiflik. Şimdi ametalik aktifliğe asitlik dedik ya. Metalik aktiflikte tam tersi bunun baziklik olacak. Baziklik. Şimdi gençler burada işte sağdan soldan sağa doğru gittikçe, aşağıdan yukarıya doğru çıktıkça ametalik aktiflik ve asitlik artar. Soldan sağa, aşağıdan yukarıya doğru gittikçe elektron ilgisi, elektronegatiflik artar. Soldan sağa, aşağıdan yukarıya gittikçe iyonlaşma enerjisi artar. Sağdan sola, yukarıdan aşağıya indikçe atom çapı, metalik aktiflik ya da baziklik artar yorumu yapacağız. Bu tablomuz her zaman biz Buna artar şeklinde yorum yapacağız. Ama bu tablomuz dediğim gibi genelleme bir tablodur. En sonda yine istisnalarını yazacağız. Şimdi gençler size birazcık ametalik aktiflikten bahsedeceğim. Periyodik tablonun biliyorsunuz ki sağ tarafında ametaller daha yoğunluktadır. O yüzden ametalik aktiflik bu tarafta daha fazladır diyeceğiz. Periyodik tablonun sol tarafında biliyorsunuz ki 1A ve 2A grubu alkali metallerdir. Toprak alkali ve alkali metal ve toprak alkali metallerdir. Alkali ne demek? Günlük hayatımızda hep alkali su için derler değil mi bize? Yani pH seviyesi yüksek sulardan bahsedilir. Burada da yine periyodik tablodaki alkali dedikleri için yani burada baziklik daha fazla olduğunu bize göstermiş oluyor. Şimdi gelelim istisnalarımıza. Atom çapını da şu şekilde gösterebiliriz. Bunu zaten hepiniz biliyorsunuzdur. Kardan adam mantığı. Çap aşağıya doğru indikçe artıyordu. Yine kardan adamın burnu şeklinde şöyle bu tarafa doğru gittikçe azalıyordu diyoruz. Şimdi istisnalarımıza gelelim. İstisna. Şimdi önce iyonlaşma enerjisine bakalım. İyonlaşma enerjisi. Gençler tabloya göre biz her zaman artar artar yorumu yapıyoruz ya bu acemiye göre, kodlamaya göre. İşte iyonlaşma enerjisinde soldan sağa doğru gittikçe, aşağıdan yukarıya doğru gittikçe her zaman artar dedik. Ama bunun tabii ki bir istisnası var. Küresel simetriden dolayı atomlar 3 aşağı 5 yukarı şeklinde biz bunları kodlama yapıyoruz. Yani ne demek bu? Normalde 1A'nın enerjisi küçük 2A, küçük 3A, küçük 4A şeklinde 7A'ya doğru giderken burada küresel simetriden dolayı atomlar 3A'nın enerjisi 2A'dan, 5A'nınki de 6A'dan daha yüksek enerjiye sahiptir. O yüzden şu şekilde sıralanır. 1A'nın iyonlaşma enerjisi küçük, 3A küçük, 2A küçük, 4A, 6A, 5A, 7A ve 8A diyoruz. Bakın burada normalde 2A burada olması gerekirken gitmiş 3 aşağıya gelmiş. 2 yukarıya gitmiş. Burada 5A bakın şurada olması gerekirken 6A buraya gelmiş. 5A da yukarıya sıçrama yapmış. Bu istisnaya mutlaka dikkat edelim. Kesinlik sorularında bunu mutlaka aklımızın bir köşesinde bulunduralım, unutmayalım. Onun dışında elektron ilgisine bakalım bir de. Elektron ilgisinde acemide ne demiştik? Soldan sağa ve aşağıdan yukarıya gittikçe elektronegatiflik artar demiştik. Ama Biliyorsunuz ki 8A grubunun elektron ilgileri yoktur. Çünkü bunlar soy gazlardır gençler. Soylu atomlardır. Soylu gazlar, asil gaz, inert gazlardır. Kimseyle tepkime vermezler. Herkes onlara benzemek için elektron alışverişi yaparlar. Elektron alıp ya da vererek kendilerini oktete tamamlarlar. Bu yüzden 8A grubunun elektron ilgileri ve elektronegatiflikleri yoktur. Bunu da bilelim. Elektron ilgisinde şimdi en son 8A'dan önceki grup kim vardı? 7A grubu. 7A grubunu hemen anımsayalım. 7A grubunda kimler vardı? Flor, klorun burnunu ısırdı. Şimdi burada aşağıdan yukarıya doğru gittikçe artar demiştik ya acemiye göre. Ama burada bir istisnamız var. Elektron ilgisinde klorun elektron ilgisi flordan daha fazladır gençler. Yine bu kesinlik sorularında düşürücü olarak karşımıza geliyor. Bunu da lütfen lütfen unutmayalım. Onun dışında elektronegatifliğe bakalım bir de. Elektronegatiflikte yine soy gazların elektronegatiflikleri yoktur. En yüksek 7A grubudur diyeceğiz. Elektronegatiflikte nasıl kodlamıştık? Aşağıdan yukarıya doğru gittikçe artar demiştik. Burada da yine en yüksek elektronegatiflik değerine sahip olan elementimiz flordur. Zaten elektronegatifteki F bize florun varlığını gösteriyor. Burada flor en yüksek elektronegatiflik değerine sahip. Şöyle yazalım. Elementtir. En yüksektir. Onun dışında gençler azotun elektron ilgisi yoktur. Bu elektro pozitiftir. Çünkü kendisi çok kararlı olan yarı dolu 2p orbitaline sahiptir. Bu yüzden elektropozitiftir azot. Bunu da unutmayalım. İstisnalarımız bu şekilde gençler. Umarım sizlere faydalı olmuştur. Şu şekilde genel olarak bir gösterelim sayfamızı. Siz de mutlaka bunları bir tekrar edin. Yine bir kendiniz bu şekilde bir kağıda yazın. Masa üstünüze yapıştırın, duvarınıza yapıştırın. Çok faydalı olacağını düşünüyorum sizler için. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın gençler.